Onlar da muhakkak bir şey söylüyorsa zamanı geldiği zaman çıkıyor. Çoğunuz duymuşsunuz. Gavs Hazretleri bana menzil benden önemlidir. Bu benim için çok önemli bir söz. Dedi menzil oğlum benden daha önemlidir. Şimdi bugün anladım, bugün değil. Bu bir iki sene anladım. Menzil beton duvarlardan değil, mermerlerden değil, çinilerden değil. Gavsımız için önemli olan sizlerdiniz. Bugün daha iyi anladım. Elhamdülillah Allah'a şükrediyoruz. O önem verdiği şeyi Sadatların, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hepsinin önem verdiğidir. Biz de aynı onların yolunda inşallah sizlere önem veriyoruz.
Oh babam benim.
Menzil sizsiniz.
Ey babam.
Allah hepinizden razı olsun inşallah.
Kurban lütfen dinleyin. Direklere kadar geriye çekilelim kurbanım. Buyurun.
Ahir zaman hatibi hatırlatır Habibi, hasta ruhlar tabibi, sana hayran bu gönül. Ahir zaman hatibi hatırlatır Habibi, hasta ruhlar tabibi, sana hayran bu gönül.